Gireceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün kaslı abilerin mağaralarına gireceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kaslı abi var. Bu abilerin mağaralarından sürpriz ödüller çıkacak. Hazırsanız arkadaşlar, buradaki ekiple beraber mağaralara girmeye başlıyoruz.
Arkadaşlar ben bu mağaraya gireceğim. Drak'ın mağarasına. İçeriden tabii ki Drak çıkacak. Çok tehlikeli. Yani Dwayne Johnson, Enes Batur var, Jason Statham var. Sonra Resul abimiz var ve Ronnie Coleman var. Hepsi birbirinden tehlikeli ve hepsi birbirinden kaslı. Arkadaşlar fakir maalesef mağaralara girmeyecek. Çünkü onun boyu çok kısa.
Evet arkadaşlar, ben girersem bana bir vursalar ölürüm zaten, şuna baksanıza.
Evet, o yüzden fakir bu mağaralara girmeyecek. Fakirin boyu uzarsa belki girer.
Evet arkadaşlar, her like boyumun uzaması için bir dua. Haydi bakalım, like'lara abanın.
Duydunuz fakir arkadaşlar, daha fazla zaman kaybetmeyelim. Ben hemen Dwayne Johnson'ın mağarasına giriyorum arkadaşlar. Umarım bana fazla sataşmaz, bana fazla zarar vermez. Haydi bakalım, bir, iki, üç. Girdik. Şimdi burada, evet, gizli bir asansör varmış. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nereye gidecek? Çok korkuyorum ya. Her an karşıma Dwayne Johnson çıkabilir. Burası lav değilmiş. Lav bloğu var burada. Tamam, güzel. Devam edelim. Burası nereye gidiyor böyle? Buradan gidemiyoruz. Şuradan gideceğiz galiba. Bakalım. Gizli şalteri bul.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like atanlar bizim için bir bizim için bir tane oyun geliyor. Size oyunu da gösterebilirim bir ara. Yani lütfen like atın ve abone olun. Neyse, yine can, yine yayınımıza başlayabiliriz.
Gizli şalter varmış. İşte! Olamaz. Lan gizli şalteri buldum, aşağı düştüm. Neyse. Burada bir labirent var. Çok korkuyorum ya. Karşıma o kaslı adam çıkarsa, Dwayne Johnson çıkarsa beni yerle bir eder valla. Nereden gideceğiz? Şu taraftan gideyim ilk önce. Bakalım burası doğru yol mu? Umarım doğrudur. İşte olamaz olamaz. Sakin ol. Sakin ol kardeş. Lütfen. Lan bu küçükmüş ya, küçücük. Sen büyüyünce kaslı mı olacaksın? Şuna bakın arkadaşlar ya, bu daha küçükmüş ya. Dur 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 dur. Evet geldim, işte bu. Arkadaşlar bu bize sataşıyor. Hayır hayır, vuruyor vuruyor vuruyor. Ama daha bu küçücük ya. Sen büyüyeceksin de kaslı mı olacaksın? He? Halterleri mi kaldıracaksın sen? Dumbbellları mı kaldıracaksın? Ufacıkmış ya bu. Umarım büyüyle karşılaşmayız ve bunun işini bitirdik. İçinden bir silah düştü arkadaşlar. Büyüyle karşılaşırsak var ya, işimizi bitirir arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz, çıktık. Evet. Şimdi bakın, bu tarafa geçmeyi başardık. Şu kapıdan geçelim şimdi arkadaşlar. Oha, bu ne? Bir sürü kapı. Tüm hepsini açalım, içlerine bakalım.
Bu boş, bu da boş, bu da boş, bu da boş. E, hepsi boş. Ha? İşte bunlarda şalter varmış. Tamam, güzel. Bunu açtım. Evet, bakın arkadaşlar, üst kısım açıldı. Bunu da açtım, alt kısım da açıldı. Çok güzel. Yola devam ediyoruz. Bu ne böyle? Burada ev gibi bir şey var, bir oda. Dikkatli olmam lazım. Karşıma o Dwayne Johnson çıkarsa, hele ki büyük hali çıkarsa işim çok zor. Sandığın şifresi dolap içinde. Tamam, şu dolaplara bakalım bakalım. Hepsine bakıyorum. İşte buldum. Çok güzel. iki bin on altı. Şifreyi bulduk arkadaşlar. Şifre iki bin on altıymış. Bunu attık. Deneyelim bakalım. iki, sıfır, bir, altı ve açıldı. İçinden bir elmas kazma çıktı. Elmas kazma ile galiba burayı kıracağız. Kırdım arkadaşlar. Şunları da kıralım. Etrafı daha iyi görebilelim. Evet, içeride
Evet arkadaşlar, iki bin on altı dediğinde göre lütfen like atın çünkü ben iki bin on altıda doğdum.
uçan koltuk varmış. Tamam, şu uçan koltukla uçarak şuraya ulaşacağız galiba.
Siz de böyle videolar yayınlamamızı istiyorsanız lütfen like atın. Abone de olun. Zaten kanalımın ismini de biliyorsunuz.
Ok işareti de orayı gösteriyor zaten. Tamam. Uçuyoruz arkadaşlar. Sıkı tutunun. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Üste ulaşabilecek miyiz? Bayağı güzel, bayağı güzel. Ve işte bu. Geldik. Süper. Süperiz ya biz. Şimdi buradan aşağı atlıyorum. Atladım. Hop. Tamam. Burada bir parkur var arkadaşlar. Şu parkuru hızlıca
Amazon Prime Day başladı. Müthiş fırsatlarla kendini Prime hisset. Elektronik,
hızlıca tamamlayalım. Olamaz, düştük. Haydi bakalım bir daha. Olamaz. Burada dikkatli olmam lazım. Kapanıyor, açılıyor bu. Şimdi atlayacağım. Atladım ve çok güzel. Süperim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne böyle? Olamaz. Saldırmaya çalışıyor. Müsaade edersen ben burayı bitirmek istiyorum. Lütfen atıyorum. Olamaz. Bu bomba çok güçlü. Şöyle bir tık geri gelelim. Şuradan atalım arkadaşlar. Evet, buradan öldürebiliriz ve öldürdük. Çok güzel. Tamamdır. Bakalım. Hı? Bakın arkadaşlar. İçinden ödüller düştü. Tamamdır. Düğmeye basıyoruz ve geri döndük. Ben geldim. Bakın ödüllerim bunlar. Bir dumbbell seti, bir kum torbası. Süper. Çok güzel. Haydi bakalım. Noob Zombi sıra sende. Enes Batur'un mağarasına gir. Ama kaslı Enes Batur'un.
Tamamdır, giriyorum. Kaslı Enes Batur'un mağarasına giriyoruz arkadaşlar. Karşıma ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Ama dikkatli olmamız lazım. Üç tane yol. Üçü de aynı gibi gözüküyor. Bakayım buradan ne çıkacak?
He? Olamaz, olamaz, olamaz. Kapan, kapan. Hayır, lav çıktı. Acaba hangisi ya? Bence ortasıdır ya. Şuraya da bakalım. Haydi, olamaz, olamaz, olamaz. Buradan da lav çıktı. Kapat. Kapan, kapan, kapan. E o zaman burasıdır. İnşallah burasıdır. Buradan da lav çıkarsa var ya. İşte bu. Güzel. Tamamdır. Doğru yönde bulduk. Olamaz. Enes Batur saldırdı. Bu ne lan, tek yedi benden. Kaslı Enes Batur olacak bir de. Neyse, yola devam edelim. Haydi bakalım. Daha karşımıza kim bilir neler çıkacak arkadaşlar. Korkarak ilerliyorum. Enes Batur'un kaslısı da fena olur yani. Öldürür bizi. Gizli sandığı bul diyor. Tamam, bulalım. Neredeymiş bu gizli sandık? Gizli sandığı arıyoruz. Heh, işte buldum.
Arkadaşlar böyle videoları siz şey siz böyle videolara inanmayın.
Süper. Şalteri herhalde buraya koyacağız. Açtım.
Çünkü bunlar çizim. Bunları çiziyorlar. Ama ben size göstermeye geldim.
Bir yer açıldı. Duydunuz mu? Bakalım. İşte bu. Bir tane blok açılmış. Şimdi bu tarafa gidelim. Burada ne var? üç çarpı üç. Bunu bilmeyecek ne var? dokuz tabii ki. İşte bir yer daha açıldı. Duydunuz mu? Bakalım. Evet arkadaşlar, alttaki blok da açılmış. Yola devam ediyoruz. Süperiz ya. Bu ne böyle? Orada bir vagon var. Haydi bakalım. Atlıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum ama umarım güzel bir yere çıkarız. Gidiyoruz. Olamaz, olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Etraf kararıp duruyor. Tamam. İşte ok altı gösteriyor. Şuradan atladım. Güzel. Bakalım burası nereye çıkacak arkadaşlar şimdi. Tırmanıyoruz. Hı? Bu ne? Kaslı Enes Batur. İçeride de kassız Enes Batur var. Sanırım bunlar savaşacaklar. Burada bir şalter var. Açayım bakayım. Haydi, haydi vur. Öldür o kaslı Enes Batur'u. Haydi kassız Enes Batur. Yapabilirsin. Arkadaşlar bunlar fena kapışıyor. Ben de mi yardım etsem acaba? Evet evet, ben de yardım edeyim. Vur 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 şuna. İşte bu, çok güzel. Helal be sana. Adamsın adamsın. Şu ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Kassız Enes Batur yendi kaslı Enes Batur'u. Tabii ki benim yardımlarımla. Ve buradan çıkıyoruz. Benim ödülüm de süper. Arkadaşlar bakın, bir tane koşu bandı, bir tane de kas yapma sehpası. Bu halteri kaldırarak kaslı olabiliriz. Sıra aç zombide. Haydi bakalım aç zombi. Sen de Jason Statham'ın mağarasına gir. Tamamdır, gidiyorum. Arkadaşlar bu adam tam olarak yumruk makinesi. Evet, umarım beni yumruklamaz. Çünkü kendisi çok güçlü. Yukarı çıkıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, artık alıştık yani, buralarda hep asansör oluyor. Ve tırmandık. Burada da gizli bir kapı var galiba. Aynen öyle. Bakın tahminlerim her zaman doğru çıkıyor derken. Burası ne böyle? Jason abi burada mısın? Lütfen beni yumruklama. Şalteri bul, merdiven açılsın. Galiba bu merdiven yukarı çıkacak. Tamam, buralarda bir şalter varmış galiba. Üst kata çıkmak için o şalteri bulmamız lazım. Şuraya bakayım, burada bir şey yok.
Nerede bu şalter, nerede? İşte buldum. Çok güzel. Şalteri açtık. Bakalım merdiven açıldı mı? Evet arkadaşlar, merdiven açıldı. Süperiz ya. Şimdi burası nereye gidiyor kim bilir. Jason abi umarım bizi yakalayıp dövmez vallahi. Yumruk manyağı oluruz. Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Git buradan iskelet. Tamamdır. Bir yere geldik. Bu ne böyle? Aşağı bakın. Çok karanlık. Dikkatli olmam lazım. Evet aç zombi. Yavaşça ilerle. Çok güzel. Çok güzel, zıpla. Süperim. Hepsine bas, şalteri bul. Oha. Bu ne böyle? Tamam, hepsine basalım arkadaşlar. Şalter verecek galiba bize. Tüm basamaklara basıyoruz. Hepsine basıyorum. Haydi, nerede bu şalter, nerede? Neden vermiyor hala ya? Galiba yok arkadaşlar. Şalteri bulamayacak mıyız yoksa? Şalteri bulunca galiba şu sarı bloğun üstüne koyacağız. Neyse, devam edelim. İlla ki birisinden çıkacak. İşte bu. Şalter geldi. Çok güzel. Şalteri açtım. Heh. Oradan bir ses geldi. Bakalım. Evet. Arkadaşlar bakın, şu blok üste çıktı. Hemen tekrar göstermek istiyorum. Şalteri kapattık. Bakın şimdi arkadaşlar, o blok aşağı indi. Gördünüz mü? Şalteri indirince üste çıkıyor blok ve biz de oradan geçebiliyoruz. Ve şuradan zıpladık. Süper. Bu ne böyle be? Uzayda mıyız? Neredeyiz? Her yer çok karanlık ya. Neyse. Bakalım burası nereye gidiyor. Haydi bismillah. Geçiyorum. Olamaz. Olamaz, sakin ol. Tamam Jason, sakin ol. Yalvarırım sakin ol. Jason Statham, senin büyük hayranınım. Tüm filmlerini izledim. Eh yeter be. Bu bize saldırıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal yumruk. Bu bize saldırıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal yumruk manyağı olacağız. Olamaz. Olamaz, bu ne? Olamaz. Yardım edin. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yardım edin. Olamaz. Vurma bana. Oh, olamaz. Şuna bakın. Beni yukarıya ışınladı resmen. Vura vura üst kata attı beni. Bu yumruk yap manyağı yapıyor beni arkadaşlar. Her neyse. Heh. Burada bir sandık var. İşte. İşte bu. Silah. Gel bakayım. Silah çeksem ne yapabilirsin ki? Ha? Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? O ne? İçinden bir şey düştü. Tamamdır. Atlayalım aşağı. Vallahi yumruk manyağı olduk arkadaşlar ama silah çekince hiçbir şey yapamadı. Şuna bakın. Hızlı koşma gücümü. İşte bu. Bunu kullanabilirim. Çabuk geriye dön. Geriye döndüm. Bana hızlı koşma gücü geldi.
O ne öyle?
Bilmiyorum, denemem lazım. Arkadaşlar kullanıyorum. Hazır mısınız? Kullandım. Şimdi hızlı mı koşacağım? He, ne oluyor? Şu hıza bakın. Olamaz, çok hızlıyım. Gördün mü zengin, ne kadar hızlıyım.
Evet, bayağı hızlısın.
Haydi bakalım. Sıra Kerem Komiser'de. Kerem Komiser haydi sen de gir mağaraya. Tamamdır, giriyorduk arkadaşlar. Burada bir oda var. Tamam, yola devam edelim.
He? İşte galiba arkadaşlar çok merak ediyorum. Biraz da tırsıyorum. üç çarpı iki artı üç. Evet bakın arkadaşlar. Burada da bir basketbol topu var. Tamam, bu açıldı. İşe yaradı, süper. Yola devam edelim. Daha karşımıza neler çıkacak kim bilir. Tekrar yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Yola devam edelim. Resul'den de korkuyorum birazcık ama. İşte burada. Resul abi merhaba abi. Resul abi lütfen zarar verme bana, olamaz. Ne oluyor? Daha bismillah yeni girdik. Bu çıldırmış arkadaşlar. Vallahi bizi tokat manyağı yapacak gibi. Neyse. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol ya, bir şey yapmayacağım sana. Sandıktan ok çıktı. Yay lazım bana. Ama yay içeride. Lan sakin ol. Oha! Oha bu çok güçlü. Sakin ol diyorum be. Sakin ol manyak. Arkadaşlar bu çok güçlü. İçeri nasıl gireceğim bilmiyorum. Dur dur. İlk önce o yayı oradan düşürelim arkadaşlar. Oha ya çok vuruyor ya bana, çok vuruyor. Aşırı güçlü bu. Bir müsaade et artık, yeter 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 yeter. İşte bu. Yayı düşürdük, tamamdır. Şimdi içeri girip o yayı almamız lazım. Çık buradan, çık buradan. Lütfen izin ver, izin ver, izin ver, izin ver. İşte bu. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın? Resul Efendi. İşte buraya kadarmış. Resul'ü ok manyağı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki kendisini seviyoruz ama ok manyağı yaptık. Şimdi geldi, şuna bakın. <laughs> Yumurtadan resmen Yahya çıktı. Benim de ödülüm buymuş. Yahya'yı severiz arkadaşlar. İyi birisi. Neyse sıra Alaaddin'de. Alaaddin sen en kaslı kişinin mağarasına gidiyorsun. Vallahi kolay gelsin sana.
Sağ ol Kerem komiser.
Dikkatli ol.
Mağarasına giriyoruz. Gerçekten çok kaslı. Vallahi fotoğrafından bile korkuyorum. Haydi bakalım. İşten hızlı olmamız lazım. Evet gidiyoruz, gidiyoruz daha hızlı. Çok güzel, çok güzel. Ee, şurası bir yere mi gidiyor? Burası bir yere gitmiyor. Galiba burada gizli bir kapı var. İyi de nasıl açacağım? Açılmıyor da. Öf öf. Ne yapacağız? He? Şunu açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. İşte. Bir yer açıldı. Duydunuz mu? İşte burası. Süper. Çok güzel. Bulduk yolu. Bakalım burası nereye gidiyor? O ne öyle be? İyi de karşıya nasıl geçeceğim? Fırınlar var burada. İçlerinde kesin bir şey var. Bakalım tüm fırınlara. Evet sırayla bakıyoruz arkadaşlar. İşte buldum. Ateş direnci iksiri. Şunu içelim arkadaşlar ve karşıya ulaşalım. Şunu at ve aşağıda atlıyoruz. Süper, yanmıyoruz. Haydi bakalım. Şu Nop'un ağzına girelim. İlk defa bir ağza gireceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve ağza girmek üzereyiz. Ateşten çıktım ve ağza girdik. Üf üf üf. Sön artık ateş, sön. Evet ateş söndü. Şimdi yola devam edelim. Burası bir tuvalet. Evet. Aynalar var. Çeşmeler var. Burada da tuvaletler var. Ee, nereden gideceğiz şimdi? Burası bildiğin tuvalet ya. Heh.
Burada tuvalet yok. Ok aşağısını gösteriyor. Tamam, inelim. Gizli sandık var. Tamam. Olamaz, olamaz. Vallahi ayvayı yedik galiba arkadaşlar. Şu gizli sandığı bulalım. Nerede bu gizli sandık? Nerede? İşte bulduk. İçinden roket çıktı. Ama bu roketle bence o ayvayı yedi. Runi abimizi çok severiz. Sevdiğimiz bir abimizdir. Adabı giyinmeyi iyi bilir ama ben bilmem. Spor yapmayı iyi bilir ama ben bilmem mesela. Runi abi bir müsaade et abi. Vurayım seni şöyle. Evet arkadaşlar, bayağı bir roketimiz var. Runi abimize atıyoruz roketleri. İşte bu çok güzel. O da ne öyle? Bakın arkadaşlar. Kaslı olma iksirimi. Kaslı mı olacağım ben? İşte bu be. Hemen geri dönelim.
Ne çıktı sana?
Kerem komiser kaslı olma iksiri çıktı.
İç bakayım iç.
Tamamdır, içiyorum hemen. Kaslı mı olacağım ben şimdi? İçiyorum.
Oha, ne oldu sana?
Kaslı oldum mu? Boyum uzadı. Şuna bakın arkadaşlar. Kaslı oldum. İşte bu. Oley! Evet arkadaşlar, bugün de kaslı abilerimizin mağaralarına girdik. Daha fazla mağara videosu için
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yani istiyorsanız böyle video çekmek size verebiliriz. Şimdi zengini dinliyoruz.
lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.